Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz UK Employment. Yani İngiltere'de personel çalıştırmaya başlayacağınız zaman dikkat etmeniz gereken konular neler, onları anlatmaya çalışacağım. Özellikle işverenler olarak ya da şirket yetkilileri olarak ciddi bir takım sorumluluklarınız ve yükümlülükleriniz bulunmaktadır. Bunları atlamamanız önemli. O yüzden şimdi bunların dilerseniz detaylarına beraber bakalım. İşverenler olarak sorumluluklarınız ve yükümlülükleriniz işe alım süreciyle başlar, çalışma dönemi boyunca devam eder. Bahsettiğim bu yükümlülüklerin bir kısmı genel itibariyle legal konulardan oluşmaktadır. Yani iş kanunundan gelen bir takım hukuki prosedürlerin yerine getirilmesine yöneliktir. Bir kısmı ise vergisel konulara yöneliktir. Yani doğru ve zamanında bir takım bildirim ve beyanların yapılması ile ilgilidir. Bu yükümlülük ve sorumluluklardan belki de en temeli ve en önemlisi çalışanın uygun bir çalışma iznine sahip olup olmadığı konusudur. Bunun araştırılması sorumluluğu tamamen işverene aittir. Mutlaka çalıştıracağınız personelle ilgili bir takım kimlik doğrulamalarını yaptıktan sonra kişiden çalışma izin belgesini de isteyiniz. Bunu teyit etmenin bir takım yolları vardır. Online'dan işverenler bu kişilerle ilgili gerekli sorgulamayı yapabilirler. Ayrıca alacağınız işte BRP kartı ya da farklı bir belge varsa onun üzerinden bunu teyit ettirebilirsiniz. Ayrıca kişinin National Insurance numarasını da almanız önemli. National Insurance numarası İngiltere'deki SGK sistemine kayıtlı olduğunun bir belgesidir. Ona bir numara temin edilmiş olacaktır. Ve sistem bu numarayı kişiye verirken mutlaka gerekli çalışma izni, oturum izni kontrollerini yapmış olacağından National Insurance numarası sizin için aslında önemli bir kanıt niteliğinde de olacaktır. Diğer bir konu ise Employment Contract, yani çalışanla olan iş sözleşmeniz. Bu konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz daha detaylı değineceğim belli noktalarına. Firmalar genelde zaten çalışanla standart bir ana sözleşmesi hazırlıyorlar. Bu bir yükümlülük aynı zamanda. Fakat bu standart ana sözleşmede işte çalışanın iş tanımı, ünvanı, ücreti, çalışma şekli, yeri, çalışma saatleri vesaire gibi böyle standart basic konular yer alıyor ve genelde bununla sınırlı kalıyor. Oysa güçlü bir employment contract hem çalışan açısından hem de işveren açısından bu çalışma döneminin sağlıklı ve sorunsuz geçmesine yardımcı olacaktır. Güçlü bir employment contract'tan kastım nedir? Örneğin çalışma döneminiz boyunca karşılaşacağınız birçok durum ortaya çıkacaktır. İşe gelememe durumları, hastalık sebebiyle olabilir ya da herhangi bir şey bildirmeden işe gelememe durumu olabilir. Bunun yanı sıra maternity, paternity leave dediğimiz Yani hamilelik ve eş durumundan dolayı izin hakkı bulunması gibi durumlar söz konusu olabilir. İşte bütün bu durumların varlığı halinde şirket olarak nasıl bir yaklaşım göstereceğinizin, nasıl bir ödeme yapacağınızın ya da gerekiyorsa bir takım yaptırımların bu iş sözleşmesinde durum durum açıklanması çok önemli. Ya da ne bileyim çalışanınıza bir bonus ödemesi taahhüt etmişsinizdir. Ama iş sözleşmesi de sadece bonus ödemesi diye geçtiyseniz bu yeterli olmayacaktır. Yani o bonus ödemesinin hangi şartlarda hak kazanılacağı, hangi oranda varsa baremleri vesaire detayının açıkça yazılması çok önemli. Yine aynı şekilde çalışana bir araç tahsis ediliyorsa eğer ya da başka türlü haklar varsa, sağlık sigortası poliçesi vesaire yaptırılıyorsa bütün bunlarla ilgili alt detayların da hazırlanması gerekir. Hatta önerim şu, baz Employment Contract'ın ekine bütün bu özel durumlara yönelik şirketinizin birer policy oluşturması çok profesyonel olacaktır. Dolayısıyla çalışan da böyle durumlarla karşılaştığında kaynak dokümana bakıp hiç işverenle bir sıkıntı yaşamadan zaten prosedürün ne olacağını çok rahat görecektir. Dolayısıyla UK'de personel çalıştırdığınız zaman güçlü bir employment contract oldukça hayatidir. Bu iş sözleşmesiyle ilgili son olarak şunu da söylemem gerekiyor. Mutlaka bir HR uzmanı tarafından ya da konuya hakim bir avukat tarafından hazırlanması önemlidir. Bir tane şirket olarak draft employment contract'ınız olur. Ekinde o bahsettiğim policy'leri de barındırır içerisinde. Eğer çalışandan çalışana değişiklikler olacaksa sadece ilgili bölümler değiştirilerek şirketiniz için bir master employment contract ve eklerini bir defalık da olsa hazırlatabilirsiniz. Çalışanlarınız ile kuracağınız sürekli bir communication da oldukça önemlidir. Ve birçok zamanda da bu işverenlerin yükümlülüğüdür. Communication'dan kastım bazı zamanlar bilgilendirme şeklinde olabilir. Yani şirket olarak bir durumun varlığı halinde örneğin sözleşme durumlarında bir değişiklik olacaksa ya da çalışana bir şey açıklanacaksa, izah edilecekse bu konuda çok doğru, yazılı, net bir ifadeyle bunlar aktarılmalıdır, bu bilgiler aktarılmalıdır. Aynı şekilde yine birçok durumun varlığı halinde çalışandan rıza beyanlarının yani consent'inin alınması da gerekebilir. Dolayısıyla communication konusunu sürekli tutmak lazım. Detaylı ve clear yani net anlaşılır bir şekilde bu bilgi akışını sağlamak yine işverenin hem sorumluluğu yükümlülüğündedir hem de oldukça önemlidir.
İngiltere'de personel çalıştırmaya başladığınız andan itibaren şirket olarak Employer's Liability Insurance'a sahip olmalısınız. Yani işveren mesuliyet sigortası, sorumluluk sigortası. Bildiğim kadarıyla güncel durumda minimum 5 milyon pound tutarında bir poliçe içeriğinin kapsamının olması gerekiyor. Ama mutlaka sigorta şirketinizden bunu teyit ettirmenizde yarar var. Diğer bir konu ise Workplace Pension, yani Türkiye'den bildiğimiz bireysel emeklilik. Şirketler mutlaka her çalışanına bir bireysel emeklilik yani Workplace Pension sunmak zorundadır. Bu yasal yükümlülüktür. Daha önceki konularda bahsettiğim o communication, iletişim vardı. Örneğin burada çok geçerli bu. Çalışana Workplace Pension sunduğunuzda bununla ilgili tek taraflı olarak gerekli bilgi akışlarını çalışana sağlıyor olmanız lazım. Türkiye'de olduğu gibi her çalışan mutlaka Workplace Pension'a tabi tutulmalıdır. Sonrasında çalışan yine gerekli iletişim bilgilendirmeler sonrasında dilerse eğer sistemden çıkabilir ve Workplace Pension'ı kendi iradesiyle sonlandırabilir. Ama siz işveren olarak ilk etapta mutlaka bunu çalışana sunuyor olmalısınız. İşveren olarak diğer yükümlülüklerinizden bir tanesi de çalışanlara ödediğiniz maaşlara ilişkin detay payslipleri onların bilgisine sunmaktır. Genelde muhasebeciniz tarafından onların bordroları çıkartılır aylık düzende ve orada her çalışana maaş hesaplamaları yapılır. İşte her çalışana bu maaş hesabının detayını, yani brütten nete akışını, yapılan kesintileri göstereceğiniz payslipleri zamanında onlara iletebiliyor olmanız lazım. Bu da önemli işveren yükümlülüklerinden bir tanesidir. Tabii sadece payslip'le sınırlı değildir bu paylaşılacak evraklar. Payslip'in yanı sıra işte P45, P60 dediğimiz farklı durumların varlığı halinde paylaşmanız gereken bir takım başka formlar da vardır. Özetle aslında yine personelle iletişim yani communication kapsamında da değerlendirebileceğimiz bu bilgi akışının da ve belge akışının da zamanında yapılıyor olması çok önemli. Buraya kadar size anlatmaya çalıştığım konular işverenin yükümlülüklerine yönelikti. Yani personel çalıştırmaya başladığınız andan itibaren işveren olarak nelere dikkat etmelisiniz? Yükümlülükleriniz neler, sorumluluklarınız nelerdir? Bunlara yönelikti. Bu başlıkların birçoğu firmaların HR departmanları tarafından ya da iş avukatları tarafından hazırlanması ya da yönetilmesi gereken noktalar. Örneğin Employment Agreement ve ekindeki poliçeler, detaylar bir HR birimi tarafından hazırlanması doğru olacaktır. Insurance tarafının sigorta firması tarafından yaptırılması gerekecektir.
Payroll ve payslip tarafı, hatta workplace pension sunulması da örneğin muhasebeciniz tarafından yerine getirilmesi gereken işin sorumluluk taraflarıdır. Ama unutmayın, nihayetinde bunların hepsinin organize edilmesi ve yerine getiriliyor olmasına ait yükümlülük ve sorumluluk işveren olarak sizlere aittir. Dolayısıyla doğru kişileri doğru görevlendirerek, yaptıkları işleri de takip ederek bu yükümlülük ve sorumluluklarınızın yerine getirildiğinden emin olmanızda yarar var. Bu içerikte sizlere işveren olarak personel çalıştırmaya başladığınız anda dikkat etmeniz gereken noktaları altını çizmeye çalıştım, özetlemeye çalıştım. Tereddüt ettiğiniz noktalar olursa ya da sormak istediğiniz bir şeyler olursa bize her zaman ulaşabilirsiniz. Konuyla ilgili biraz daha başka alt başlıklar var. Onları farklı içeriklerde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İyi günler dilerim.